Cumhuriyet tarihinin en büyük orman yangını olarak tarihe geçen Manavgat Orman Yangını sonrası yaralar sarılmaya devam ediliyor. Gönüllüler bağışlarıyla yüzlerce evi yeniliyor. Detayları Demirören Haber Ajansı muhabiri Alparslan Çınar aktardı.
Cumhuriyet tarihinin en büyük orman yangını olarak kayıtlara geçti Manavgat Orman Yangını ve binlerce dönüm orman alanı ne yazık ki yanarak küle döndü. 7 kişi bu yangınlarda yaşamını yitirdi. İnsanlar evsiz kaldı. Evler yanarak kullanılamaz hale geldi. Yangın tam 220 saat sonra, yani 10. günün bitiminde söndürüldü ve soğutma çalışmaları başladı. Aslında o noktadan sonra da hayat bir anlamda normale dönmesi için çalışmalara da start verildi ve artık bugün Manavgat'ta yaralar sarılıyor. Şu anda kameraman arkadaşım Mehmet Kılıçaslan'la birlikte Ulukapı mahallesinde yanarak kullanılamaz hale gelen bir evin içerisindeyiz. Bu noktada tespit edilen 400 daireden 160'ı, 161'i hatta bugün itibariyle aslında yavaş yavaş kullanıma hazır hale getiriliyor durumda. Şu anda vakfın sorumlu mimarı Sibel Hanım yanımızda. Aslında yapılan çalışmaları kendi ağzından dinlemek isteriz. Efendim, bu daireye ilk girdiğinizde, tespit için girdiğinizde nasıl bir fotoğrafla karşılaştınız?
Bu daire yangının karanlık yüzünü ciddi anlamda yansıtır bir konumdaydı. Asma tavanlar yanmış, duvarlar simsiyah, elektrik kabloları yanmış, bütün mutfak malzemeleri, beyaz eşyaları yanmış, küle dönmüş. Gerçekten ürkütücü boyuttaydı.
Peki neler yapıyorsunuz? Şu anda gördüğümüz kadarıyla sıva işlemi devam ediyor. Bir astar çekilmiş durumda. Neler yapılacak bu daireye?
Şu an biz evdeki duvarların isini, siyah görüntüsünü kapatmaya çalışıyoruz. Bu sebeple bir sıva çalışmamız var. Üzerine gerektiği oranda birkaç kat boya sürülecek ve yangın izleri kapatılacak. Aynı zamanda az önce banyoda gördüğümüz gibi asma tavan çalışmamız olacak. Seramik imalatımız olacak. Elektrik kabloları zaten yenilendi. Doğrama çalışmaları da bizim işlerimiz kapsamında bu arada. Gerektiğinde biz güçlendirme de yapıyoruz fakat bu ev için geçerli değil.
Çevre ve Şehircilik Bakanlığı, Manavgat Belediyesi ve Vakıf İşbirliği ile gönüllülerden gelen yardımların işte bunun gibi 400 daireye aktarıldığını, 161'i bugün itibariyle artık doğramalarına kadar, seramiğine kadar tamamlanmış, boyatılmış ve o şekilde ailelere teslim edildiğini belirtip Manavgat'ta yaraların sarıldığını da belirterek sözü yeniden merkeze bırakalım.